Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü bisiklet turumuzu arkadaşım Erkan'la birlikte yapacağız. Ortalama 40 kilometrelik bir Adana turu yapacağız. Size bugün Adana'nın tarihi mekanlarını, Adana'da ne yenir, ne içilir onları anlatmaya çalışacağız. Hepinize şimdiden keyifli seyirler dilerim. Aydınlar Mahallesi'nden çıktık. Fevzi Paşa'nın içerisinden geçiyoruz. Buradan E5'e bağlanacağız. E5'ten de ilk durağımız olan Küçük Suat, Yağ Camii, Büyük Suat tarafına geçiş sağlayacağız. Şimdi sizlere Adana'nın kebap ve tarih kokan sokaklarından geçireceğiz. Hatta bir ciğer yer miyiz Erkan?
Yani ciğer aslında yenir de evde de kahvaltıya bekliyorlar kanka. Yine sabote etme bizi.
Atarız ya. Atarız ya birer tane, ne olacak sanki. Adana bu aylarda çok güzel oluyor havası. 15-20 gün önce nefes alamazken şimdi çok güzel bir serinlikle sürüşümüzü gerçekleştiriyoruz. İşte Fevzi Paşa'nın tren raylarının üstünden E5'e doğru çıkacağız buradan arkadaşlar. Şimdi çıkacağımız yer Şakir Paşa Kavşağı. Hatta tarihi Şakir Paşa Konağı'nı da sizlere görüntülemiş olacağım. Bak gel uy bana, yiyelim şu ciğeri. Hem sana öyle böyle ciğer yedirmeyeceğim.
Atarız ya yarımşar şiş ama.
Karşıyaka'dan yedireceğim sana ciğeri.
Tamam. Kel Mahmut.
Yok. Karşıyaka'da bir abimiz var. Sadece pazar günleri açıyor. Yusuf abinin yanından gideriz.
Tamam olur.
Açıksa hem şansımızı deneriz.
Tamam bugün pazar.
Bir açış atarız eğer açıksa. Bugün pazar, muhtemelen açık olması gerekiyor.
Olur. Ben bilmiyorum onu da deneriz.
Sen daha önce de gelmedin hiç.
Yok yemedim.
Normalde sabah 5'te bile çıksak şu havayı yakalamıyorduk.
Araba geliyor.
Evet arkadaşlar, şu karşı tarafta gördüğümüz yer Şakir Paşa Konağı. Tarihi bir konak bu da.
Şöyle sağımda gördüğünüz yerde eski Adana Havalimanı. Şu an yeni havalimanımız taşındı. Yani önceden havalimanımız çok güzeldi. Çok yakındı şehre. Hatta şöyle bir geyik dönüyordu burada. Uçaktan in 10 dakika sonra ciğercidesin. Maalesef şu an yaklaşık Adana'ya 35-40 kilometre uzaklığa gitti havalimanımız. Güzel yanı da oldu. Çok güzel, Adana'ya yakışır büyük bir havalimanı oldu ama işte uzaklaştı sadece şehirden. Yapacak bir şey yok maalesef. Adana Seyhan Belediyesi. Şu an Çetinkaya'ya doğru giriş yapıyoruz.
Güvercinlere bak.
Çok güzel. Günaydın.
Gel geç.
Erkan size şimdi güzel bir görsel şölen hazırlıyor. Sağ olsun kardeşim. <laughs> Adana sokaklarında, özellikle çarşı merkezimizde çok fazla böyle güvercinler var. İnsanımız sağ olsun besliyor. Besledikleri için de hep böyle ortalarda birikiyor güvercinler. Şehre bence çok güzel bir hava katıyor. Besleyen herkesten de razı olsun. Burası Adana'nın en eski yerleşim alanlarından. Şöyle burada da tarihi bir camimiz var. Bu camimizin ismi Yeni Cami. Küçük saatte. 1724. Aslında Adana hırgürüyle bilinir ama gerçekten öyle değil. Tarih kokan bir memleketimiz. Şöyle Yavuzları bir geçelim. Çünkü bize yol vermeyecek gibi. Burası Kuyumcular Çarşımız. İşte kuyumcuya gelecek olan altın ihtiyacı olan vatandaşlarımız buradan altın ihtiyaçlarını gideriyorlar. Tarihi 5 Ocak Meydanı. Atamızın büstü de burada.
Bak Mestan hamamını falan gösterebilirsin ha.
Evet. Buradan Yağ Camii'ye giriş yapıyoruz. Yağ Camii'ye doğru.
Bulursunlar kaldıracak.
Oo, süper. <laughs> Muhteşemsin Erkan.
Kalkmadılar, çarpıyordum ya. <laughs> Frene bak.
Tamam, sakin ol. Arkadaşlarını rahatsız ettik. Özür diliyoruz.
Çok hızlı giriş yaptım.
Çok hızlı bir giriş yaptın Erkan sen de. Hiç beklemiyorlardı onu.
Bir iki tane güvercini koynuma koyacaktım böyle neredeyse.
Burası Yağ Camii'nin girişi.
Buradan
Arkadaşlar burada Arnavut kaldırımları diyorlar sanırım bunlara. Maalesef bisiklet süremiyoruz üstünde. Burası tarihi Yağ Camimiz. Şöyle size şuradan görüntülemeye çalışayım biraz. Yağ Camii'yi. Bunun önünde kanki yağ tüccarları dururmuş. İnsanlar bunun önünde yağ satarmış. Ve caminin ismi o günden Yağ Camii olarak kalmış. Burası Büyük Saat yolu. Şöyle camimizin girişi. Devasa güzel bir girişi var. 1501. Güzellikler. Burası da tarihi Büyük Saatimizin yolu. Özellikle taş düşürmek isteyen varsa böbrek taşı buyursun bu yola bisikletle kullansın. Şöyle. Buradaki ara sokakların hepsi ciğercilere çıkar. Burada çok fazla film çekildi zaten. Büyük Saat'te tarihi filmler. Çok isimlerini bilmiyorum. Ben de çok izlemiyordum çünkü ama. Güneşin doğuşu ve Büyük Saat. Vatandaşlarımız sabahları burada ciğer yemeye geliyorlar. Adana'da ciğer sabahları çok meşhurdur. Sizler de biliyorsunuzdur. Şöyle göstereyim ciğer tezgahlarını. Erkan'da. Şurada da eski tarihi bir hamam var. Arkadaşlar şöyle göstereyim size.
Yapımı 1945'miş. Bu heykelin burada olmasının nedenlerinden birisi de şu karşı tarafta gösterdiğimiz çarşının içerisinde ciğercilerin olduğu kadar ayakkabıcılar da var. Aynı zamanda burada ayakkabı imalatı yapılıyor sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, burası da eski tarihi Kız Lisemiz. Şu an Adana Valiliği'nin kullanımında. Buradan Taşköprü'ye doğru döneceğiz. Şöyle buralarda da eski hamamlar, eski konaklar var. Adana'da sanırım bir dizi veya film çekimi var dostlar. Çünkü her tarafta şu an Yağ Camii tarafında karavanları görüyorum ve bu karavanlar kulis karavan. Normal karavan gibi durmuyorlar. Günaydın. Şimdi buradan sizlere Taşköprü'ye doğru götüreceğim. Adana'nın en ikonik manzaralarından biri Taşköprü, Hilton ve Merkez Cami görüntüsü üçü bir arada. Bu görüntümüz çok ikoniktir aslında. Adana'nın tüm böyle tanıtımlarında kullanılan bir görüntüdür. Öncelikle Taşköprü'ye çıkmadan size bu taraftan bir göstermek istiyorum. Evet, dediğim gibi sanırım burada bir film veya dizi çekimi var. Çünkü burada da set arabalarını görüyorum. Evet dostlar. Tarihi Taşköprümüz. Hilton ve şu tarafı da Merkez Cami. Birazdan Merkez Cami tarafına da geçeceğiz zaten. Muhteşem bir Seyhan Nehri manzarası paylaşıyorum sizlerle şu an. Aslında Adana çok güzel bir illerimizden. Çünkü kolay kolay hiçbir ilin ortasından böyle büyük bir nehir geçmez. Bu nehir Adana'yı bildiğiniz ikiye bölüyor. Ve aslında çok güzel değerlendirilebilecek bir yer ama maalesef işte çok fazla kullanılmıyor bu nehir. Ne bileyim gondolları olsun, başka aktiviteler olsun açılabilir. Ve vatandaşlarımız daha keyifli bir halde kullanabilirler aslında buraları ama maalesef değil. Şöyle.
Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi galiba Adana'da bir dizi veya film çekimi var. Çünkü burada hep set ekipleri var, set ekipleri. Hadi kanki. Şöyle kameramanlarımız. Tarihi Taşköprü. Roma döneminde yapılmış. Milattan sonra 384. Ve yanlış hatırlamıyorsam bildiğim kadarıyla dünyanın kullanılmakta olan en eski köprüsü Taşköprü. Sevgili dostlar, bir de şu taraftan manzarasını göstereyim size. İşte karşıda Merkez Camimiz, Hilton, Sheraton. Bu köprü yanlış hatırlamıyorsam 10-15 sene öncesine kadar, belki de 20 senedir, yalan olmasın, trafiğe de açıktı. Araç kullanımı da vardı. Şehrin iki yakasını birbirine bağlayan köprülerden bir tanesi. Günaydın, kolay gelsin. Buradan Yusuf abiye doğru devam edelim mi ciğere? Şimdi gideceğimiz yer Karşıyaka. Zaten isminden de anlaşılacağı üzere nehrin karşı yakası. Adana'da bunun gibi 8-10 tane köprü var. Şehri birbirine bağlayan. İstanbul'un Avrupa ve Asya kıtası varsa <laughs> bizim de Yüreğir ve Seyhan'ımız var. <laughs> Aramızdan nehir geçen. Doğru mu Erkan?
Şu an Avrupa'ya mı giriyoruz? Asya'ya.
Şu an Asya'ya gidiyoruz kanki, Avrupa'daydık. Gel devam. Kanki bugün seni çok durduruyoruz, kusura bakma artık.
Yok yok.
Yani böyle.
Güzel video. Takipçilerin için güzel içerikler yapıyorsun.
Evet.
Emeğe saygı.
Levent Börek. Ünlü Levent Börek arkadaşlar. Levent Börek'in doğuşu burası aslında. İlk buradan çıktı. Ve Türkiye'ye yayıldı. Çok da güzel bir böreği var. İlter abigil falan da oradadır belki.
Ha. Adamın ciğeri sağlam o zaman.
Sen ne diyorsun?
Erkek kuzu olmazsa satmam mı diyor.
Erkek kuzu olmazsa satmaz.
Adana'da herkes öyle diyor.
Adana'da öyle. Ya işte bir şeylerin hakkını vermen gerekiyor. Yoksa markalaşamıyorsun. Adana ciğeriyle markalaşmış işte. Diyarbakır gibi, Urfa gibi.
Size şimdi bir sokak göstereceğim. Bu sokak Adana'nın lezzet sokağı diye geçiyor dostlar. Tüm YouTuber'lar buraya giriyor. Belki bir aylık video çıkarıyor. Şu sokak Karşıyaka Bin Sokak. Lezzet Sokağı. Gel.
Vermedi.
Ben dedim bulursak İlter abiyi orada buluruz diye. Selamun aleyküm.
Oo, gel.
<laughs>
Gel baba gel. Ne yapıyorsun?
Ciğer yemeye getirmiştim Erkan'ı da. Şöyle ciğeri de çekeyim. Yusuf abi yılların eskitemediği kasaplardan. Yusuf abi kaçıncı yılın kasaplıkta?
Ben 45 sene 50 sene oldu.
Maşallah. Yusuf abi sadece pazar günleri açın değil mi?
He.
Yusuf abi dostlar sadece pazar günleri açar. Öğlen 12'ye kadar 1'e kadar burada.
Yok saat 1, 2'ye, 3'e kadar. Duruyor.
Sonra da yok. Bütün hafta yok.
Ha.
Karşıyaka Süleyman Vahit Caddesi burası.
Evet.
Herkese önerimizdir. Mutlaka gelip burada ciğerini yesin.
Vallahi öyle.
Ciğerin yanında olmazsa olmaz bu tablacı salatası arkadaşlar.
Evet.
Gel bakalım Erkan.
Allah Allah. Bu tur böyle mi bitecek kankim?
Daha bitmedi dur.
Ya Allah, bismillah.
Bir tadım yap bakalım ya. Övdüğümüz kadar var mı?
Kanki yapamam.
Niye?
Kimyon yok.
<laughs> Kimyonsuz olmaz değil mi?
Kimyon ver.
<laughs> Al kardeşim. Al sana pul biber. Al sana tuz. Yap bakalım.
Şöyle bir suyunu alalım.
Tam taraftan gel.
Erkan'dan ciğer yeme taktikleri.
Kanki buna hiçbir şeye gerek yok. Kimyonu atacağım.
Ne?
Şöyle bol kimyon. Ya Allah, bismillah.
Ne oldu?
Muhteşem.
Afiyet olsun dostum. Kimyonumuzu koyduk.
Enişte geldi mi enişte?
Tuzumuzu attık. Kanki ama ben bunun içerisine salata da seviyorum ya. Tablacı salatası Adana.
He? He.
Böyle. <laughs> Hani diyorlar ya, kanki su buradan akacak. Biz akıtmayalım yine de.
Evet kanki. Ciğeri de yedik.
Vallahi hiç iyi olmadı.
Yapma.
Yemin ederim hiç iyi olmadı.
Tadı nasıldı?
Tadı muhteşemdi. Ama yaptığımız spora ihanet ettik gibi hissediyorum böyle.
Bir şey olmaz. Arada olur. Arada olur bunlar. Ciğeri ben böyle seviyorum. Kimisi çok küçük doğuruyor. O küçük doğranmış ciğerleri sevmiyorum. Ben daha böyle etli, evet daha etli, daha sulu ciğer seviyorum.
Kuruyor. Çünkü olunca kuruyor. Öyle daha güzel oluyor.
Evet. Erkan da Taş Köprü'nün üzerindeki hengamenin ne olduğunu öğrenmiş. Gelirken sormuş. Bereketli Topraklar diye yeni bir dizi başlıyormuş. Doğru mu kanki, dizi mi?
Doğru, evet bildiğim.
Onun çekimleri Adana'da çekilecekmiş. Ve şu an onun çekimleri yapılıyor orada, Bereketli Topraklar diye. Şimdi Hilton Sahan'ın önünden geçip kavşaktan Optimum kavşağa sola döndük mü Merkez Cami'ye doğru gideceğiz.
Yeşilde geçer miyiz?
Geçeriz geçeriz. Hadi biraz asılak.
Kamyonu geçer miyiz?
Yok. <laughs> Abartmayalım. <laughs> Merkez Cami İstanbul'daki Çamlıca Camii yapılana kadar Balkanların ve Türkiye'nin en büyük camiydi. Öyle biliyorum yani. O konuda bir bilgin var mı kanki senin? Benim aklımda öyle bir bilgi kalmış. Sabancı'nın Adana'ya kazandırdığı cami bu. İsmi de Sabancı Merkez Camii zaten.
Sağdan mı?
Evet, sağdan. Adana Ziya Paşa Bulvarı arkadaşlar. Şöyle yolun ortasındaki begonvillerin eşsiz görüntüsü bu caddede bisiklet sürmemizi daha keyifli hale getiriyor. Erkan da çok seviyor zaten burada bisiklet sürmeyi. Ben de böyle çok seviyorum. Baksana. Caddeye girdi ve uçtu.
Sol tarafımızda Atatürk yüzme havuzları bulunuyor. Sağ tarafımızda da Atatürk Parkı. Şöyle sabah yürüyüş yapmak isteyenlerin uğrak noktalarından biri. İstasyon meydanındayız. Tarihi Adana İstasyonu. Bakın size ne göstereceğim. Merhaba sevimli dostum. Ne yapıyorsun? Hadi rahatsız etmeyelim seni. Adana sıcağından kendini ancak böyle koruyabilmiş zavallım galiba. Evet Erkan.
Nuri'cim, güzel bir tur oldu bence.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Taahhüt ettiğin gibi tarihi sokaklara girdik. Büyük Saat'i gezdik. Taş Köprü'yü gezdik. Yani yaptın yapacağını. Ciğeri de ısmarladın.
<laughs> Eyvallah, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerimizin devam etmesini istiyorsanız lütfen kanallarımıza abone olun ve videolarımızı beğenin. Erkan'ın kanalı dediğim gibi Oynak Peşinde. Benim kanalım da Hareket Ruhu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.